Önemli o.
Evet, yüz daha ver. Al abicim.
Sıcakta çalışıyor.
Ali Bey.
Acaba yeter ki Allah'a kurban.
Gelin hemen abi yap yap.
Yaşamayı var mı?
Ustam seni tanıyalım.
İsmim Hacı Mehmet Görmüş, Yayla Döner ustasıyım. yirmi sekiz yıldan beri burada çalışıyorum. Osmaniye korunan dönercisiyiz burası.
Ustam bu sıcakta zor olmuyor mu çalışmak? Kaç derece şu anda mesela?
Sıcakta zor ama hizmet daha güzel. Halkımıza hizmet için sıcak da olsa soğuk da olsa devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Fiyatlar da uygun galiba.
Evet, fiyatlarımız uygun. Yani diğer fiyatlar başka arkadaşlar yüz lira. Mesela bize yetmiş beş ayran artı bedava hediyemizdir. Evet. Sağ ol yanım, afiyet olsun.
Çukurova'nın sıcağında.
Evet. Yandı Çukurova, yandı.
Mehmet Doğan, Kardeşler Çin Lokantası'nın işletmecisiyim.
Evet Mehmet Bey. Evet, hayırlı işler.
Sağ olun.
Hava sıcak. Bu sıcak ortamda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Zor olmuyor mu?
Yani havaların sıcaklığı ne olursa olsun bizim için her zaman elli elli beş derece. Pek fark etmiyor. Ama her şeye rağmen hayat güzel. Çalışmaya devam.
Zor olmuyor değil mi sıcakta?
Mutlaka zorlanıyoruz da dediğimiz gibi bizim için kış yaz pek fark etmediği için, sürekli terlediğimiz için her zaman elli beş derece. E dışarıda kırk derece bizim için dışarı daha güzel olurdu belki ama çalışmak zorundayız.
Ekmek parası. Ekmek parası diyorsunuz.
Doğrudur efendim.